Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Perfect Slices çekiyoruz. Bakın böyle bir oyun. Güzel oyun benziyor. Çok hızlı bıçak. Oy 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 oy. Vay be, güzel. Yok abi, ben beğenmeyi sevmem. Keselim arkadaşlar, keselim. Çok hızlandı. No, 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 kandıramazsın. Oy Allah Allah. Hop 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 hop. 1 2 1 2 1 2, kes kes. Arkadaşlar olay çok hızlandı. Çok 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 fena, çok fena. Çok hızlı kesiyoruz. Olamaz, ne oldu? Oyun çöküyor. Olamaz. Devam edelim arkadaşlar. Havuç. Havuç çıktı, neyse. Arkadaşlar sandık geldi. Uy, bıçağa bakın arkadaşlar, güzel. Aa işte de para yapamıyoruz. Allah, kes kes kes. Kes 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 kes. Kes. Kesiyoruz bıçakla meyveleri, havuçlar. Ne varsa. Allah, çok çok çok. Uy, o hızlandı. Çok hızlandı birazcık. Skorum da yükseliyor aynı anda. Allah, kestik. Sakın arıp diken veya masaya yollama. Masayı kesmek istemiyorum. Ne bu işte bu. Bu ne be? Reklam mı yine mi ya arka? Devam edelim. Uy, bu ne ki? Uy, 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 uy. Devam edelim. Altın bölümü. Oha abi ya, oyunun yapımcısına bakın, altın eklemiş. Altın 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 altın. Altın altın. Kes kes kes. Kes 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 kes. Oy, bu çok çok iyi. Masa da çok iyi. Kes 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 kes. Devam edelim arkadaşlar. Ay, kestim. Kestim kestim. Birazdan shop'a bakacağım neler var diye. Şu an level 5'teyiz. Level kaçta bitirsem diyorum. Neyse, boş verin level'ları. Ben aklımdan tuttum hangi. Sürpriz olsun size de. Bu arada videolarımı beğenmeyi unutmayın. Günde 2 tane video yollayacağım. O da ikincisini Nusbro yolladım. Yarın 2 video gelecek. Bir yorumlara yazarsınız hangi videoları çekmemi istediğinizi. Ve boom.
Devam edelim arkadaşlar, reklam koymuştu. Shop'ta ne var? Get Promise ne? Ha. Really? Bu ne? Ne? Level 10'da yeni bir şey açılıyor. Ne acaba? Neyse devam edelim. Salata yok. Mantar. Patlıcan. Salatalık. Devam edelim arkadaşlar. Level'ı tamamladık. Bu ne be? Devam edelim arkadaşlar. Reklam koyduğum an videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar hemen kes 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 kestim kestim. Ay. Benim kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ay pardon. Nosbro Roblox mobil oyunu, onların hepsini çekeceğim arkadaşlar. Siz yazın Roblox oyunlarında. Hayır hayır hayır. Keyifli videolar da gelecek. Arkadaşlar şimdi ben bunların hepsini nasıl bileceğim? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Arkadaşlar ben şimdi arkadaşlar yine aldım bavul. Bu sefer seri seri atacağım. Daha yine çıkmadı. Yine arkadaşlar aldım zaten, çıkarttık. E burada mıydı be? Uy, bu ne lan? Ben ne aldım böyle? Şoka girdim. Uy, en güzel çıkmış. Çok iyi bu. Aa, klavyeleri keseceğiz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar klavyeleri kesiyoruz. Ne güzel. Kes. Kestim arkadaşlar, kesiyorum. Daha çok mobil oyun için bana bu videoya like atın. Uy, paracıklar da yine mi? Reklamı atladım. Şimdi arkadaşlar kesiyoruz. İnşallah güzel bir şey verir.
5x. Kes kes kes. Oy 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 oy. Aa, ya neyse arkadaşlar. Ya reklam koyma. Levelden sonra ben hep reklam atacak değilim arkadaşlar, değil mi? Güzel.
Abi,
Aferin.
Anne, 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 anne.
Videolarımı ben koymayın çünkü arkadaşlar ben kartını atacağım. Çok ben hep reklam atlıyorlar ki böyle şey olmaz. Ben hep reklam arkadaşlar mecburen reklam koyacak. Devam edelim arkadaşlar. Bu ne lan? Aa, arkadaşlar bir oyun buldum. Bu ne? Çok zor. Ne be? Ha, böyle mi oyun? Güzelmiş. Güzelmiş. Hani değil mi arkadaşlar? Çıkalım geri geri. Allah kesti. Kes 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 kes. Biraz kötü oldu sanki kesme. Oy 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 oy. Kandıramazsın beni. Kıs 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 kıs. Hop hayır. Yo yo yo. Kıs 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 kıs. Oy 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 oy. Çok güzel. Durduralım.
Bunları da buraya koyayım. Buraya da Şey burada şarj aleti.
Güzel çıktı arkadaşlar. O arkadaşlar Santmore. Aa, bu oyunun işi gelmiş arkadaşlar, onu da oynarız. Onu da oynarız arkadaşlar, merak etmeyin, bir videoda oynarız onu da. Bu oyunun devam için like atın. Şu an birinci bölümü. Bu arada bu oyun biraz stres gerektiriyor. Hani çok fazla değil. Az stres, çok değil. Oy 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 oy. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Videodan beğenirsiniz. Çok.